Arkadaşlar, bugün sizinle beraber beş tane gift açacağız. Büyük gift mi açalım? Bunu yorumunuza yazarsanız çok severim ama yorumu şimdi yazmanız gerek değil aslında. İsterseniz paramı gösterebilirim. Bence paramı çok biriktirdim diye düşünüyorum. Şunu görüyor musunuz? Yani biriktirdim biriktirdim. Ee, büyük almayı düşünmüyorum. Small gift'te zaten bir şey çıkmıyor. Bu arada güzel petleri varmış. Neon Dog da var. Bir çekiyorsunuz arkadaşlar, bir de şey yapıyorsunuz ya, çok kötü. Ee, Legendary çıkartır mıyız diye düşünüyorum şu an. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. İnanamıyorum, parama bakın. Ay ay. Nasıl yaparım ben? Rush rush yapıyorsunuz. Güzel bir yere geçelim. Hem size gösteririm. Right button'um var sanırım işte. Açıyorum. Aa, Rare çıktı. Sıradaki giftimi açıyorum. Sıradaki ya. Aa, Ultra Rare çıkarttım. İnanılmaz. Ve bu. Aa, Uncommon çıkarttım. Ve şuradan garip bir yere geçelim mesela bunu. Hala açım nerede ama neyse. Şimdi açalım. Da da da. Çok kötü çıktı. Bu sefer bir yere gelelim. Santa abime girelim. Santa, yani Santa yapmışlar. Bildiğiniz oyunda Santa yapmışlar. Gift veren Santa yapmışlar. Ne garip bir şey değil mi? Evet. Gördüğüm. Siz görüyor musunuz gördüğümü? Neon. En sevdiğim kedi ya. Alamamıştım Halloween. Ne Halloween Allah'ım yarabbim. Santa abi sana yaklaşmıyorum ama neyse. Aa, bir de gönlümden koptu, size bir tane daha alacağım. Ve lütfen bir şey çıksın. Ne çıktı lan? Daha güzel şey var. Gönlümden koptu, size bir tane daha açıyorum. Bir tane daha gönlümden koptu hadi. Bir tane son olsun bu da.
<laughs> Alıcam ya. Tamam, bu son ama. Bu gerçekten son arkadaşlar. <laughs> Basabilirsem. Bastım. Param çok kötü gitti. Bir tane bile harcamıyorum artık. <laughs> Bir şey çıkmadı. Hepsini gift harcadım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. İnşallah bu videoya üç like gelir ve size trade şeyimi göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.